Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler. Boynu bükükler, boynu bükükler,
Anasız babasız
garip yetimler.
Şampiyonluk boştur lo.
Ereylo.
He?
Neyse haftaya telafi ederiz.
Neyi telafi edeceksin lan, adamlar şampiyon oldu.
Nasıl olur ya? Ankara'ya göre bizim önde olmamız gerekiyor.
Anka boştur lo.
Ereylo.
He?
Bu kim? Neden ağlıyor?
Benim yeğen 9 yaşına girdi, daha bir şampiyonluk bile göremedi.
Başkan ortadan kayboldu yazıyor herkes Twitter'da.
Buradayım be buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi billahi sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Bu ne arkadaş? Adamlar Kadıköy'de kupa kaldırdı. Burada da kaldırdı. Bir bizim evde kupa kaldırmadıkları kaldı. Durun lan üzülmeyin. Icardi gol atmadı. Telefonum çalıyor.
Zil sesi yapacak başka müzik bulamadın mı?
Aklımızı aldın lan aklımızı.
Ana Galatasaray Başkanı arıyormuş. Kesin performansımı beğendi, beni transfer etmek istiyor.
Ulan kaleye bir tane şutumuz yok. Senin neyini beğenecek?
E niye arıyor o zaman? Buyurun başkanım.
Ya biz zaten kendi sahamızda kupa kaldırmıştık.
Doğru başkanım.
Sizin statta da kaldırdık.
Evet.
Ya bir değişiklik olsun diyorum. Bu kupayı sizin evde kaldırsak diyorum.
Olur. Ben de gelebilir miyim?
Gelebilirsin ama kupaya dokunmak yok.
Tamam başkanım. Görüşmek üzere.
Ne oldu?
Bu adamlar bu gidişle kupa kaldırmadık bir yer bırakmayacak ha.
Startları terk etmeyin. Beyin sport verileri yanlış giriyor.
Başkan fazla tansiyon hapı içmekten kafayı yedi galiba. Arkadaşlar Jesus geliyor.
Sana güvendik, inandık, delikanlı sandık. Kıyak delikanlıymışsın, helal olsun. Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun. Hatta seni bir baba gibi sevmiştim, helal olsun.
Sus lan, başımı yakacağım benim.
Susmayacağım, defol buradan.
Ne biçim ki top oynuyoruz ki?
Ne biçim top oynuyorsunuz lan? Diyor.
Gerçi bana ne ki beni Brezilya'dan istiyorlar ki.
Durun hocam siki. Türkiye Kupası finali var siki.
Ne haliniz varsa görün ki.
Öyleyse boku yemiş ki.
Ya Jesus, biz seni bizi şampiyon yap diye getirdik.
Ben de zaten ki sizi şampiyon yapmaya geldim ki.
Ben de sizi şampiyon yapmaya geldim diyor başkanım.
Lan geçen sene ikinci olduğumuz kadroya 30 milyon euro harcadık. Beşiktaş bu hafta yenerse üçüncü oluyoruz.
Kısmet ki.
Kısmet diyor başkanım.
Ne kısmeti lan? O kadar para harcadım bu takıma.
Bağırma lan kosmik ki.
Bağırma lan köslük diyor.
Bu hafta ne yap ne et, al bu Türkiye Kupası'nı. Olur da Başakşehir taraftarı da konvoy yaparsa beni bu kulüpte bir dakika bile tutmazlar.
Bakacağız ki.
Bakacağız diyor.
Başkanım, ben Alo 1907 Fenerbahçe bırakma hattından geliyorum.
Buyurun.
İnsanlar sağlıkları için, televizyonunu, telefonlarını kırmamak için Fenerbahçe'yi bırakmak istiyorlar. Fakat bırakamıyorlar.
Doğrudur, Fenerbahçe bu. Kolay vazgeçilmez.
Acaba diyorum taraftarlar değil de siz Fenerbahçe'yi bıraksanız?
Olmaz. Daha bu hafta Türkiye Kupası finali oynayacağız. Taraftarlar merak etmesin. Finali alırız değil mi hocam?
Nasipten öteye köy yok ki.
Nasipte öte köy yok diyor.
Allah bu Fenerbahçe taraftarının yardımcısı olsun ki.
Ağlama, daha Türkiye Kupası finali oynayacağız.
Hala kupa almak için bir şansımız var.
Türkiye Kupası da boştur lo.
Erelo.
Ha?